altmış yaşından sonra yapılan tövbe geçersiz midir? Yandık o zaman. Eğer bu böyleyse hepimiz yandık yani. <laughs> altmış yaşından sonra tövbe edene ne diyeceğiz? Senin yaşın geçti, vazgeçtik artık bu işten. <laughs> Senin tövben kabul edilmez. Böyle bir yaş sınırı olur mu? İnna Allaha azze ve cel yakbelu tevbetel abdi ma lem yugargir. Yani sekarat, koma haline düşmedikçe yapılan tövbeyi Allah kabul eder. Ne demek sekarat halinde? Şimdi adam hayatı boyunca Allah bilmedi, kitap bilmedi, Kur'an bilmedi, peygamber bilmedi, hakaret etti, takmadı. Böyle bir derdi yok yani, Allah diye bir derdi yok adamın. Dünya hayatını malı mülkü zannediyor, öyle yaşıyor. Efendim son nefeste Allah perdeyi aralıyor ya, yerini görüyor, eyvah dedi, ben yandım. Tövbe etsem, hayır, geçmiş olsun, gitti. Perde açılmadan tövbe etmeliydin. Bu hadis hayatı boyunca Müslüman olarak yaşamış olan bir insan için geçerli değildir. Yani adam hayatı boyunca Müslümanca yaşadı. Son nefeste tövbe etti veya etmedi. Önemli değil ki. Zaten hayatı tövbeyle doluydu adamın. Kim için tövbe çok önemli? Hayatı boyunca hiç tövbe etmemiş adam için. Her türlü günahı işledi. Her türlü kötülüğü yaptı. Tövbe de etmedi. İşte son nefes tehlikeli. Bir de güneş batıdan doğduğunda, kıyamet kopmaya başladığı anda daha önce tövbe etmemişin tövbesi kabul değil. Bu da Kur'an'la sabittir. İki halde. Kıyamet koparken daha önce yapmamış olanın tövbesi geçersiz. İki, ruh buraya geldi, adam ölmek üzere, gözleri açıldı, dedi ki tövbe ettim. Bu neye benziyor? Firavun'un tövbesine benziyor. Denize boğulurken Musa'nın Rabbına iman ettim diyecek, Allah kabul etmiyor. O kadar zulmettin. Daha önce dönüş yapsaydın. Bu iki tövbeden, tövbesizlikten daha doğrusu Allah'a sığınırız.